Evet çocuklar, şimdi bazı kelimelerimizle tekrar ek, kök, bunları bir inceleyelim örneklerle. Ilık kelimesiyle başlayalım istiyorum. Bana ekini ve kökünü hadi söyler misiniz? Ilık kelimesi kökü nedir?
Ilık.
Hmm, kökü yok.
Yok.
O zaman sadece ne diyoruz? Kök haldedir bu kelimemiz. Ilık da tesadüfen bizim yapım ekimizle aynı şekilde bittiği için kafamız karışabilir. Aa, yapım eki bu direkt deyip ı kök de değil, ı diye bir şey yoktur deyip kafamız karışmasın. Tesadüfen lıkla bitmiştir, hiçbir ek almamıştır, kök haldedir. Buna benzer örneklerle karşılaşabiliriz etkinliklerde. Dikkat! Tamam, dikkat edeceğiz buna. Terlik kelimesini bir inceleyelim.
Öğretmenim ter ile alakası olmadığı için kökü terliktir. Alakalı olması lazım.
Terlik ve terin anlamı olmadığı için kökü terlik.
Ha. Terlik kelimemizde ter, terin bir bağlantısı yoktur. Kelime anlam olarak bir alakası yoktur. Ter başka bir şeydir. Terlik ise ayağımıza giydiğimizdir. Farklıdır. Ee, bağlantılı değildir. A, olmadığı için ve buna biz kök diyemeyiz.
Diyemeyiz.
Demeyelim o zaman.
Kökü terlik.
Lik de o zaman yapım eki değil.
Değil.
Tesadüfen likle bitmiş. Aynı ılıkta olduğu gibi yapım eki değil. Terlik o zaman nedir? Kök haldedir.
Kökü.
Evet, gelelim oluk kökü. İnceleyin bakalım.
Oluk oluk.
Oluğun ta kendisi değil mi? Ha, bunu biz yapım eki zannedip o da köktür falan demeyeceğiz.
Değil evet.
Evet. Luk yapım eki değildir burada. Tesadüf etmiştir. Kelimemiz zaten kök haldedir. Peki gıcık. Salih, evet sen söyle. Kökü nedir?
Gıcık öğretmenim.
Gıcık öğretmenim. Evet. Cık yapım eki değildir burada çocuklar. Cık yapım eki değildir. Tesadüfen yapım eklerimizden, e, yapım eklerimizle bitmiş, biten bir kelimedir. Yani kök halindedir. E, kök halindedir. Herhangi bir eki yoktur. Gelelim ölü. Lü bizim yapım eklerimizden olan lü değildir. Ek almamıştır. Kelimenin kendisi ne haldedir?
Kök hali.
Kök halindedir. Acı. C yapım eklerinden bir ek almamıştır. Zaten kök haldedir.
Yani acı köküdür.
Öğretmenim eğer onları ayırır.
Acı ek almamış kök halinde bir kelimedir. Çocuklar, bu örneklere dikkat edeceğiz. Ee, buna benzer etkinliklerde, özellikle testlerde böyle yanıltıcı, böyle ekler, ek gibi düşünülen kelimeler konuluyor. Hemen köküne bakacağız.
Kökü zannettiğimiz yer bağlantılı mı değil mi? Ya da kökü o diye bir kök yoktur. Kök var mı yok mu? Ha, o zaman bu zaten kök halinde kalmamış deyip e, soruyu ona göre cevaplayacağız. Evdeki arkadaşlarımıza da bir el sallayalım çocuklar. Özledik sizi, bu kadar kişiyiz. Sevgiler. Videoları izleyelim çocuklar.